Sevgili Muhammed Ali, Arapça kökenli olan isminiz Muhammed, birçok defalar hamdü sena olunmuş, tekrar tekrar övülmüş, güzel huylara sahip Hazreti Peygamber'in isimlerindendir. Dedesi Abdülmuttalip tarafından gökte hak, yerde halk övsün niyetiyle bu ad konulmuştur. Kur'an'da dört yerde zikredilmiştir. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız size çok sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor. Zihninizin sakinliği nesnel bir şekilde analiz etmenizi ve hızlı kararlar almanızı sağlayarak işinizde veya herhangi bir profesyonel kapasitede başarılı olmanızı mümkün kılar. Ciddi, kendine hakim doğanız nedeniyle etrafınızdakilere baskıcı ve zorlayıcı görünebilirsiniz. Güçlü bir insani doğaya sahipsiniz ve çoğu zaman başkalarının sorunlarına yardımcı olmaya çağrılıyorsunuz. Yardım etme arzunuz bazen takdir edilmez çünkü müdahale ettiğinizi hissedebilirler. Evi ve çocukları seviyorsunuz. Yerleşik bir ortam arzuluyorsunuz. Müziğe ve sanata değer veriyorsunuz. Kendinizi bu şekilde ifade edebilirsiniz. Arapça kökenli olan isminiz Ali, yüce, ulu, yüksek anlamına gelmektedir. Peygamberimizin amcazadesi ve kızı Fatma'nın kocası dördüncü halifedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Adınız sizi bağımsız, becerikli, pratik ve sabırlı yapıyor. Bilimsel veya teknik alanlarda başarılı olabilirsiniz. Müzikal veya sanatsal konularda kendinizi geliştirebilirsiniz. Detaylar hakkında telaşlısınız. Yaptığınız işlerde mükemmellik ararsınız. Olaylar karşısında biraz şüpheci davranır, gerçeklere rağmen kanıt ararsınız. Tek başınıza en iyi şekilde çalışır, kendi kararlarınızı verir ve kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz.
Arkadaşlarınıza karşı sadakatlisiniz. İletişiminiz zaman zaman sağlam, samimi ve içten olabilir. Muhammed ve Ali isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Aşırı derecede kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert, işbirlikçi bir yapınız var. Sizin için frenleri çok sağlam diyebiliriz. Çünkü iki ayağınız birden frendedir. Bu özelliğiniz sizin gibi olmayan etrafınızdaki kişileri bezdirebilir. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.